Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz arkadaşlar? Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte köyü gezeceğiz. Yani köyü tanıtacağım size. Tanıtmama da gerek yok. Gezeceğiz, göreceğiz. Fazla uzatmadan videoyu başlayalım. Ha bu arada arkadaşlar ne diyordum? Kanala abone olun. Bir de like atın. Arkadaşlar başlayalım. Şimdi arkadaşlar artık ben burada yaşayacağım. Hep burada video çekeceğim artık arkadaşlar. Hem burada yaşayacağım hem de burada video çekeceğim. Sizlere söz veriyorum. Şimdi arkadaşlar burada tarla var işte. Bu evi kim yıktıysa ben yıkmadım gerçekten. Evet. Burada da işte büyük ama bu ne alaka? Arkadaşlar baksanıza. Çok değişik ev. Hangi zeki yaptı ama bunu? Bir bakalım şuraya. Giremiyorum öyle. Heh. Bunun arka bahçede galiba tarlası var galiba. Tarla. Var mı tarla diyorum ki. Balkonu var. Güzel. Köyün yukarısını da göstereyim arkadaşlar size. Bence güzel arkadaşlar. Çok da büyük değil. Normal. Evet arkadaşlar. Şimdi ben nerede yaşayacağım bakayım. Nerede kalacağım? Arkadaşlar bence ben güzel evde yaşayayım. Bence bu olur mu? Ben burada yaşayacağım. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu ne? Nasıl biçim şey? Oha, gizli geçit gibi lan. Bence güzel arkadaşlar. Ama galiba köylüler, nasıl desem, köylü mesela burada yaşıyor ya. Gitmiş onun arka evinden, yani onun evi değil ama aslında arkadaşlar. Galiba altınlarını, elmasları falan çalmak istiyor. Ben şöyle bir şey kapatayım ya. Kapatayım da sonra sonrasında böyle daha açalım. Şimdi ben burada yaşıyorum. Artık bekle. Tabela yapayım buraya. Tabela nerede tabela? Şuraya artık evim diye yazayım. Evim. Hatta adım yazayım. Soyadım derken soyadım yazmayacağım. Kanalımın ismini yazacağım. Selim.
Evet, tamam. Anahtar kilitlememe gerek yok zaten, kilitleme yok. Şimdi devam edelim arkadaşlar, gezelim. Şimdi arkadaşlar burada ne var? Ama aslında bir şey diyeyim mi arkadaşlar size? Evet, o kale neredeydi? Kare, kare. Kule yani kule. Bak. Köylüler öyle bir ev yapmışlar ki kulenin üstüne ev yapmışlar. Çok zekiler ya. Başka kule yok mu? Yokmuş. Arkadaşlar şunun şeyi bilen var mı arkadaşlar ya? Şey. Murat'tı galiba. Arkadaşlar burada Murat yaşıyordu ama o başka Minecraft'ta şu an. Bilenler var yani. Şu suyun içinde ne var? Arkadaşlar biliyorsunuz bazenleri akşamlar bunun içinden bir şey çıkıyor ama belki bilenleriniz vardır ama ben söyleyeyim. Keçiye bak ya. Ama aslında bu köyün neyse eksik biliyor musunuz arkadaşlar? Nasıl desem, köy biraz geliştirmesi gerekiyor yani. Baksanıza ya, kırık, her yeri kırık. Ev mesela yamuk yani. Mesela şu eve bak, birleştirmişler evi. Bu evi de aynı. Arkadaşlar evi geliştirmesi gerekiyor. Bir de tarlalar çok var. Bir de üstelik de nasıl desem, baksanıza yapamamışlar. Bir de burada en önemli olan ne biliyor musunuz burada arkadaşlar? Keçiler. Bir de hayvan gibi beslemek için onlar. Çünkü yemek yerken onlar yemesi gerekiyor. Mesela koruyacak şey, yani köyü koruması gereken kim var arkadaşlar? Neydi onun adı ya? Golem miydi? Golem miydi öyle? Golem, golem öyle bir şey koruması gerekiyor. Buraya, mesela bu köye kaç tane golem gerekiyor? Koruması gerekiyor arkadaşlar. En az 10 tane, 15 tane. Çünkü arkadaşlar koruması gerekiyor bu köyün. Arkadaşlar bu çok güzel. Şimdi ben evim neredeydi ya? Benim evim burada. Ama orada pardon. Arkadaşlar zaten beni tanıyan vardır ya. Doğru değil mi? Tanıyan vardır beni. Şurada diyelim. Bakın selim budur. Tanıyan vardır.
Diyenler vardır arkadaşlar. Niye YouTube çek, TikTok çekmiyorsun falan. Arkadaşlar onları ben artık istemiyordum, sildim. Arkadaşlar artık Minecraft videosu çekiyorum. İnşallah siz de abone olursunuz, like atarsınız. İnşallah atarsınız ya. İnşallah bu videoyu da beğenebilirsiniz. Arkadaşlar mesela bu köylü var ya, köylü. Nerede köylü? İşte boş boş geziyor. Git tarlanda çalış. Git evinde uyu. Arkadaşlar gezince ne anlıyorlar ki? Mesela bak bu tavuğa bak. Hep annesinin peşinden geliyor. İnsan bir şu var ya, şu hoca, şu arkadaşlar, şu neydi onun adı ya? Meyveler. Yani meyve derken sebzeler. Onlar bir kırar, yeniden yaparlar ya. Baksana. Köy mesela şey götürüyor yani. Ayıptır söylemesi. Yani anladınız arkadaşlar. Kötü yani. Leş götürüyor. Arkadaşlar şimdi bu köyde yaşayacağım ya. Yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela köyün yanına mesela hastane yap. Mesela abi köyün yanına mesela nasıl desem polis yap. Köyün yanına mesela bakkal aç falan istiyorsanız yaparım sizin için. Arkadaşlar şimdi videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Arkadaşlar hoşça kalın, bay bay. Videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bay bay.